Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Bizlere destek olmak için, önerimizin açılması için videomuzu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için teşekkür ediyor, iyi seyirler diliyoruz. Değerli izleyenler, Rusya, Ukrayna ve Belarus sınırı yakınlarında balistik füze yerleştirildi. Rusya Savunma Bakanlığı başkent Moskova'nın güneydoğusunda kalan Ukrayna ve Belarus sınırına yakın noktadaki Kaluga bölgesine bağlı Kozelsk kentine Yars balistik füzesi yerleştirdiğini duyurdu. Rusya'nın Ukrayna'ya karşı bugüne kadar yaptığı saldırılarda 550'nin üstünde Ukrayna askeri yaşamını yitirdi. Bakanlık tarafından yapılan açıklamada Kozelsk füze alanının 10.000 kilometre menzili bulunan Yars füze sistemiyle donatılan ilk alan olduğuna dikkat çekildi. Balistik füze sistemleri resmen kuruldu. Belarus'la yapılan Birlik Devletler Anlaşması kapsamında bölgede geçtiğimiz ay stratejik bombardıman uçaklarıyla uçuş gerçekleştiren Rus uçakları aynı zamanda Belarus-Polonya sınırında da uzun süreli uçuşlar yapmıştı. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski geçtiğimiz günlerde Rusya ile büyük bir savaşa girebileceklerini açıklamıştı. Rusya'nın sınıra füze yerleştirmesi Ukrayna'ya gözdağı olarak nitelendirildi. Rusya'nın Yars tipi 5. nesil kıtalar arası balistik füze sistemi Rus Stratejik Füze Kuvvetleri Komutanı Sergey Karakayev tarafından durdurulması imkansız olarak tanıtılmıştı. Karakayev, füze için bu füze bilim ve teknolojideki en son başarıları temsil ediyor. Bu sistemde önemli ölçüde karmaşıklığa izin vermeyen yeni teknik çözümler kullanıldı. Çok detaya girmeden şunu söyleyebilirim. Bu füzeye herhangi bir füze savunma sisteminin müdahale etmesi fiziksel olarak imkansız hale geldi açıklamasında bulundu. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberde tekrar bir araya gelmek ümidiyle hoşça kalın.